Sevgili öğrencilerim, merhaba. Bu videomda 7. sınıf ışığın kırılması konusuyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan kazanım testinin sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Şekilde bir ışının ortam değiştirirken izlediği yollar verilmiştir. Bu ışınların ortamdaki yayılma hızları K, L, M olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yorumlamayla başlayalım. Işın gelmiş. Geldiği yoldan giderken bakın normale yaklaşmış. Normale yaklaşma durumu azdan çoğa geçerken oluyordu hatırlarsanız. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken oluyordu. Gene ışık gelmiş, normale yaklaşmış. O zaman gene az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyorum. O zaman yoğunlukla ilgili, ortam yoğunlukları ile ilgili şunu söyleyebilirim. K, L'den küçük. Dikkat ederseniz L de M'den küçük. Yoğunluklar bu şekilde ise hız bunun tam tersi. Ne demiştik? Ortam yoğunluğu ne kadar azsa hız o kadar fazladır. O zaman K'deki hızımız en fazla. Sonra L, sonra M'deki hızı diyebiliriz. K, L, M yani A şıkkı diyeceğiz. Yorumlarken bu şekilde yorumlayabilirsiniz. İkinci sorumuza devam edelim. Z saydam ortamından Y saydam ortamına geçen bir ışının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi öncelikle bizim gelme açımızı bir bulalım. Gelme açımız için ışının normalle yaptığı açı önemliydi hatırlarsınız. Yani şu kırmızıyla çizdiğim yer gelme açısı. Ve ben şunu biliyorum. Normalin yüzeyle yaptığı açı 90 derece. Normalin yüzeyle yaptığı açı 90 derece ise 50 derecesi buradaysa o zaman buraya 40 derece kalır diyeceğiz. Gelme açım 40 derece. Bir de sapma açım vardı hatırlarsanız. Şöyle bu ışının devam etmesi gereken yol. Ancak bu yoldan birazcık sapmış gördüğünüz gibi. Bu sapma açısını bulmak için de şöyle yapıyorduk. Gelme açımı ve şuradaki açım birbirine eşitti. Yani şuranın tamamı, yeşille çizeyim orayı, buranın tamamının gelme açıma eşit olması lazım. Matematikteki ters açılardan dolayı. O zaman buranın 40 derece olması lazım. Kırılma açım 10 derece ise buradaki sapma açıma 30 derece kalır diyoruz. Buradan devam edelim. Şimdi yorumlamaya başlayalım. Kırılma açısı 10 derecedir. Kırılan ışınla normal arasındaki açı 10 derecedir. Yani doğru. Işık Z ortamında daha süratli olur. Şimdi normale yaklaştığına göre az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyor. Az yoğun ortam Z olduğuna göre Z de daha süratlidir. Bu da doğru. Gelme açısı 50 derecedir. Bakın gelme açısı 50 değil, gelen ışınla normal arasındaki açıdır ve 40 derecedir. Dolayısıyla yanlış. Y ortamının kırıcılığı daha fazladır. Y ortamı çok yoğun ortam olduğu için kırıcılığı fazladır. Bu da doğru. Cevap Ceyhan diyebiliriz. Üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi kalın kenarlı merceklerle ilgili doğru bir ifadedir diyoruz. Üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi kalın kenarlı merceklerle ilgili doğru bir ifade değildir diyor. Görüntü düz ve küçüktür. Kalın kenarlı merceklerde görüntümüz küçük oluşur. Hatırlarsanız kapılardaki kapı deliğinden o baktığımız yer kalın kenarlı mercekti. Ve hatırlarsanız çok yeri görmek için düz ve küçüktü. Yakınsak mercek olarak da adlandırılır. Hayır, yakınsak değil, ıraksak mercek olarak hatırlanırdı hatırlarsanız. Uç kısımları orta kısmına göre kalındır. Şöyle bir çizim yapıyorduk kalın kenarlı mercek için. Dolayısıyla uç kısımları orta kısmına göre kalındır. Bu da doğru. Işığı dağıtarak kırarlar. Bu da doğru. Yani cevap Bursa diyeceğiz. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Işığın kırılmasıyla ilgili hangileri doğrudur? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken hız yavaşlar. Yoğun bir ortama geçtiğim için hızım azalır. Bu doğru. Normalden uzaklaşarak kırılan ışığın hızı artar. Şimdi normalden uzaklaşıyorsam eğer çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyorumdur. Ve az yoğun ortama geçiyorsam hızım artar. Dolayısıyla doğru. Yüzeye dik gelen ışın kırılmadan yoluna devam eder. Nereden gelip nereye giderse, ister az yoğundan çok yoğuna, ister çok yoğundan az yoğuna, dik gelen ışın dik yoluna devam eder. Bu da doğru. Yani cevap Denizli diyeceğiz. Beşinci sorumuzla devam edelim. Şekilde bir ışık ışınının P, R, S ortamlarında izlediği yollar verilmiştir. Buna göre ortamların kırıcılıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Kırıcılık yerine yoğunluk da diyebilir. Yani yoğunluklarını karşılaştırınız diyor. Kırıcılıkla yoğunluk aynı ifadedir. Şimdi P'den R'ye geçiyor. P'den R'ye geçerken normale yaklaşıyor. O zaman az yoğundan çok yoğuna geçiyor. Yani R ortamının, yani yoğunluk karşılaştırması yapacağız. Şöyle yazalım yoğunluk karşılaştırmasını. Yani R ortamının yoğunluğu P ortamından fazla. Peki bunu yorumlayalım. P'den S'ye geçerken dikkat edin. Normalden uzaklaşmış. O zaman çok yoğundan az yoğuna geçiyor. Yani P ortamının yoğunluğu da S ortamının yoğunluğundan fazla. Buna göre bakacak olursak en yoğun ortam R. En yoğun ortamın R olduğu P, S dediği Adana diyoruz. Tam tersi şekilde vermiş küçüktür ifadeleriyle ama şunu bulduktan sonra bunu zaten çevirebiliriz diyeceğiz. Altıncı sorumuza bakalım. Bir ışık ışının M, N ortamlarında aldığı yol şekilde gösterilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Peki ışık ışını gelmiş, normalden uzaklaşmış. O zaman ışık ışını çok yoğundan az yoğuna geçmiş. Yani M ortamının yoğunluğu R ortamından büyük. M ortamına dik gönderilen ışık kırılmadan, burası doğru, yayılma hızını azaltarak yoluna devam eder. Yayılma hızı azalmaz çünkü M ortamı yoğun ortam. Aksine yayılma hızının artması gerekir. Dolayısıyla A şıkkı yanlış. Işığın bulunduğu ortamdaki sürati ortamın kırıcılığıyla doğru orantılıdır. Sürat ortam kırıcılığıyla ters orantılıdır. Dolayısıyla bu ifade de yanlış. Işık az yoğun ortama geçerken normalle yaptığı açı küçülür. Az yoğun ortama geçiyoruz diyeceğiz. Az yoğun ortama geçerken normalle yaptığı açı küçülmez. Zaten yukarıda da göstermiş. Aksine normalle yaptığı açı daha da büyür. Hatta biz şöyle deriz. Çok yoğundan az yoğuna geçiyorsak normalden uzaklaşır deriz. Dolayısıyla bu yanlış. M ortamının kırıcılığı daha fazladır. Zaten söylemiştik. Kırıcılıkla yoğunluk aynıydı. M ortamının yoğunluğu daha fazladır. Cevap Denizli diyeceğiz. 7. sorumuzla devam edelim. 7. sorumuzda P, R, T, S ortamlarının ışığın aldığı yol şekilde gösterilmiştir. Buna göre ortam yoğunluklarını karşılaştıralım. Şimdi normalden uzaklaşmış. O zaman çok yoğundan az yoğuna gidiyorum. O zaman hemen yoğunluğu karşılaştırayım. T büyüktür R'den. Devam edeyim. Buradan gelmiş T ortamından P ortamına gidiyorum. T ortamından P'ye giderken normale yaklaşmış. O zaman az yoğundan çok yoğuna gideceğiz. Yani P ortamı T'den daha yoğun. O zaman T'den daha büyük olduğuna göre P ortamını buraya yazdım. P ortamı T'den büyük. Birinci şekilde de T ortamının R'den büyük olduğunu görmüştük. Şimdi P ve S'yi karşılaştıralım. P ve S için bakacak olursak S'den gelmiş. Dikkat ederseniz normalden uzaklaşmış. O zaman çok yoğundan az yoğuna. Yani S de P'ye göre daha yoğun. O zaman S en yoğun. S P'ye göre yoğun dedik. P de T'den yoğundu. T de R'den yoğundu. O zaman en az yoğun R'dir diyeceğiz. En yoğun S'dir diyeceğiz. Buna göre S, P, T, R yani Adana şıkkı çıkar diyoruz. Devam edelim 8. soruyla. Kırılan ışığın özellikleri ile verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Saydam bir ortamdan başka bir saydam ortama geçen ışık daima kırılmaya uğrar. Daima kırılmaya uğramaz. Eğer ışık dik bir açıyla geliyorsa kırılmadan diğer ortama devam eder. Gelen ışın normal ve kırılan ışın aynı düzlem içerisindedir. Bu doğru. Bu hatırlarsanız yansıma kurallarında da vardı. Kırılma ile ilgili kurallarda da var. Bu doğrudur. Işığın çok yoğun ortamda hızlı, az yoğun ortamda ise yavaş ilerler. Bakın tam tersi. Çok yoğun ortamda yavaş, az yoğun ortamda hızlı ilerler. Dolayısıyla yanlış. Eğer bunu karıştırıyorsanız bu hızı sorduğunda şunu düşünün. Yoğun bir koridorda koşmak mı kolaydır? Yoksa seyrek bir koridorda koşmak mı kolaydır? Bunu düşünün. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakan kişi cismi olduğundan daha yakında görür. Hayır, çok yoğundan az yoğuna baktığım için olduğundan uzak görüyorum. Videoda hatırlarsanız dalgıç baktığı her şeyi kendinden daha uzak görüyordu demiştik. Dolayısıyla cevap Bursa diyeceğiz. 9. sorumuza devam edelim ama önce şunu belirteyim. 9. sorunun ifade kısmında bir sıkıntı var. Yani şekille verdiği ifade birbirine uymuyor. Şöyle söyleyeyim. Şekilde normale yaklaşmış. Normale yaklaşması için az yoğundan çok yoğuna ışın gönderilmesi lazım. Dolayısıyla ifadeyi şöyle değiştirelim. Burası az olacak. Burası çok olacak. Bu şekilde ifadeyi değiştirdiğimizde soru düzeliyor. Şöyle okuyacağız yani. Aşağıdaki şekilde bir ışık ışını az yoğun bir ortamdan çok yoğun ortama gönderiliyor. Zaten şekle bakarsanız ışık ışınının normale yaklaştığını görüyorsunuz. Buna göre kırılma açısıyla gelme açısının toplamı kaç derecedir? Şimdi 35 derece hatırlarsanız normalin yüzeyle yaptığı açı 90 derece. Bu 35 derece benim işimi görmez. Çünkü gelme açımı bulmam için benim şuradaki açıyı bulmam lazım. 90 derecenin 35'i buradaysa 55 derecelik açı buraya kalır diyoruz.
Şimdi o zaman benim gelme açımı ben buldum. Hatırlarsanız gelme açısı gelen ışınla normal arasındaki açıydı ve gelme açım benim 55 derece. Şimdi bana bir de şunu soruyor. Gelme açısıyla kırılma açısını. Bir de benim o zaman kırılma açısını bulmam lazım. Hatırlarsanız kırılma açısının tanımını videoda da yapmıştık. Kırılan ışın ile normal arasındaki açıdır demiştik. Kırılan ışının burada normal arasındaki açı burası. Hatırlarsanız normalin yüzeyle yaptığı açı 90 derece demiştik. 90 derecenin 60'ı buradaysa benim kırılma açıma 30 derece kalır. Kırılma açım da 30 derece. Bu ikisini toplamamı istiyor. O zaman 85 derece toplamda elde ettiğim açı değeridir. Yani cevap Bursa. 10. sorumuzla devam edelim. Mercekler ve kullanım alanıyla ilgili verilen bilgilerden hangisi söylenemez diyor. Optik merkeze doğru gelen ışın kırılmaya uğramadan yoluna devam eder. Tüm merceklerde optik merkeze gelen ışın dediği gibi kırılmaya uğramadan devam eder. Yakını net görememe sorunu için ince kenarlı mercek kullanılır. İnce kenarlı mercekler doğrudur. Yakını net göremeyen kişilerde kullanılır. Yakınsak mercekler sayesinde geniş bir alanı görmek mümkündür. Yakınsak mercek dediği ince kenarlı mercektir. İnce kenarlı mercekle geniş bir alanı görmemiz mümkün değildir. Tam tersi kalın kenarlı mercekle geniş bir alanı görebiliriz. Dolayısıyla bu yanlış. Miyopluk uzağı net görememe durumudur ve bu durumu düzeltmek için ıraksak yani kalın kenarlı mercek kullanılır. Bu ifade de doğrudur. Cevap Ceyhan diyeceğiz. 11. sorumuza devam edelim. Işığın P, R, S ve T ortamlarında yayılma süratleri verilmiştir. Buna göre bu ortamlardaki ilerleyişi hangi seçenekte doğru gösterilmiştir? Şimdi en hızlı yayıldığı yer T ortamı. O zaman yoğunluğu en az olan T ortamı. T ortamına baktık. T ortamından sonra hızlı olduğu ortam S ortamı. O zaman T ortamından biraz daha yoğun olan, burada yoğunluğu karşılaştırıyoruz. Biraz daha yoğun olan S ortamı. S'den sonra hızının biraz daha düştüğü ortam R ortamı. En düşük hızın olduğu ortam P ortamı. Dolayısıyla en yoğun ortam P ortamı. Şimdi şıkları teker teker yorumlayalım. T ve S arasında bakarsak S çok yoğun, T az yoğun. Az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşması gerekir. Ancak normalden uzaklaşıp çizmiş. Dolayısıyla yanlış. R ve T ortamına bakalım. Şimdi R ve T ortamına göre R çok yoğun, T az yoğun. O zaman çoktan aza geçerken normalden uzaklaşması lazım. Yani şöyle çizmesi gerekirdi. Ancak normale yakın çizmiş. Dolayısıyla bu da gitti. P ve R ortamlarına bakalım. Şimdi P ve R ortamları için P çok yoğun, R az yoğun. Çok yoğundan az yoğuna giderken normalden uzaklaşması lazım. Doğrudur. D'ye de bakalım. P ve S ortamında P ortamı çok yoğun, S ortamı az yoğun. Çok yoğundan az yoğuna giderken normalden uzaklaşarak gitmesi lazım. Bu da gitti. Cevabımız Ceyhan. Şu sizi şaşırtmasın. Bazen dik çiziyoruz biz hep ortamları ama bazen yatay da çizebilir. Buna da dikkat edin. Ve son sorumuzla devam edelim. İnce ve kalın kenarlı merceklere şekildeki gibi asal eksene paralel ışınlar gönderiliyor. Buna göre hangilerinde ışığın izlemesi gereken yol doğru gösterilmiştir? Dikkat ederseniz bu kalın kenarlı bir mercek. Kalın kenarlı mercekte ışığın dağılması gerekir. Bir doğrudur. Bu gene şekli farklı olsa da kenarları kalın olduğu için kalın kenarlı bir mercek. Kalın kenarlı mercekte ışığın dağılması gerekir. Ancak burada ışığın belirli bir noktada toplandığını görüyoruz. Bu yanlış çizilmiş. Buna dikkat ederseniz kenarları ince olduğu için ince kenarlı bir mercek. İnce kenarlı mercekte ışıkların toplanması gerekir. Bu doğrudur. 1 ve 3 cevap Denizli diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi ve videolara yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.